Bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de e-ticaret giderek büyüyor. 2022 yılını da büyüyerek kapattık. Ama daha istediğimiz hedefler, dünyada gelebileceğimiz yerler, çok fazla fırsatlar var. Buralara doğru büyüyeceğini görüyoruz. Bu sene 700 milyarlar civarında Türkiye e-ticareti kapattı ama önümüzdeki sene biz bayağı bunun %200, %300 daha büyümesini öngörüyoruz. E-ticaretle beraber sınır ötesi e-ticaret, yani e-ihracat da çok ciddi bir gelişme gösteriyor. 2023 yılında hem e-ticaret ile alakalı hem e-ihracatla alakalı yeni destekler, yeni programlar, yeni kanunlar, yönetmelikler devreye girdi. Bunların da yardımıyla dünyada Türk ürünlerinin daha çok satılacağı bir seneye girdiğimizi söyleyebilirim. E-ihracatta Türk ürünleri dünyanın yüzlerce, yüzün üzerinde ülkesinde satışı görecektir mutlaka. Evet, PttAVM 10. yaşımızı kutladık, 11. senemizi kutlayacağız inşallah bu sene. Her sene ortalama büyümesi %176, 11 yılın büyümesi. Gerçekten artık çok ciddi noktalara geldi ama yurt dışında her ne kadar Türkiye'de rakip gibi olsak bir ekosistem oluştu. Burada birlikte hareket ediliyor, istesek de istemesek de. Kendi bu güç birliğiyle beraber yurt dışında bütün bu sistemler, bütün satıcılar bir taraftan diğer platformlarda eğitim görüyor, bize gelip satış yapıyor. Bizde görüyor, yurt dışına gidiyor. Bu ekosistem Türkiye'de gerçekten oluştu. Ödeme sistemleriyle, altyapı sağlayıcılarıyla, yurt dışı gönderi seçenekleriyle bu sistem gerçekten oturdu. Dolayısıyla PttAVM üzerinden e-ihracatla ilgili bir de bizim sizin de dediğiniz gibi devlet şapkamız var. Bununla ilgili biz köprüler kurmaya başladık. İşte Amerika'ya, Avrupa'ya, Çin'e, PTT AVM'deki satıcıları yurt dışına açıyoruz. Açtık. 2022 yılı içerisinde 98 ülkede PttAVM aracılığıyla kapıya teslimat yaptık. Bu çok önemli bir sayı. 2023'te bunu daha da artıracağız. Biz köprüleri kuruyoruz, KOBİ'lerimizi de davet ediyoruz. Gelsinler, beraberce dünyaya satış yapalım.